Pekala, tahtaya kimi çağırsam? Kate, lütfen tahtaya gel. Ah, bunu kesinlikle çözebilirim. Sadece şu üçü şuraya taşıyacağım. Dört de buraya geliyor. Ve ta aşağıya kadar dokuzla bitiriyorum. Aa, şey, evet. Sırana dön lütfen. E, ne oldu şimdi? Aman tanrım! Ah, şunlara bak! Ha? Aa, selam Mindy. Ayakkabıların çok tatlı. Bunları nereden aldığını söylemen lazım. Dur yardım edeyim. Ah, neredeyse unutuyordum. Benim ayakkabılarım nasılmış? Aa, çok güzeller. Ay çok kıskandım. Ya çok incesin. Üstündekilerle çok uyumlular. Selam kızlar. Bu renk de mükemmel. Ha, ne oldu? Senin ayakkabıların bunlar mı? Ay çok acıklı. Çok utanç verici. Hayatta giymezdim. Evet bence de. Ben seviyorum. Bütün kıyafetlerime uyuyorlar. Ah, neyse. Aa, bu da neydi? Sanırım bir şeye bastım. Aa, kalemmiş. Artık kullanılamazlar ya da aa, siz görürsünüz. Bana birkaç kalem lazım. Bunlarla ayakkabılarımı güzelleştireceğim. Kalemlere tutkal sürelim. Tek tarafına süreceğiz. Sonra da ayakkabının topuğuna yapıştıralım. Aynısını diğer kalemlerle de yapacağız. Topuğu tamamen kaplamamız lazım. İlerlerken daha büyük kalemlere geçeceğiz. Bu da sonuncusu. Vay, rengarenk. Ayakkabıya da biraz renk katalım. Diğer tekini de unutmayalım. Ayakkabı alışverişine ne gerek var? Giymek için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım. Akşam alışverişe gideceğim, sen de gel. Yok artık. Vay, şu ayakkabılara bak. Ne düşünüyorsunuz kızlar? Güzel duruyor ha? Ağzınızı kapatın, sinek kaçar. Vay. Ah, sınavdan A almışım. Yaşasın, İnanamıyorum. Çok heyecanlıyım.
Evet, aferin. Of ya, keşke ben de o notu alsaydım.
Ah, hayır hayır, lütfen üzülme. Bak bunu düzeltebilirim. İzle şimdi. Şunun ucuna biraz sıcak silikon sürüyorum. Sonra da kırık notun üstüne yerleştiriyorum. Şimdi bak. Notu aynen kaldırıp çıkarıyorum. Tada! Kırık not kalmadı. Şimdi sana daha iyi bir not verebiliriz.
A mı? Evet, teşekkürler, harikasın.
Aa, şey, derse dönsek iyi olacak. Ah, evet, kesinlikle haklısın.
Ah aman, çok fena acıktım. Gizli atıştırmalığımı ortaya çıkarma zamanı. Ah, boş ama. Yemişim herhalde. Hep kağıtları kalmış. Of ya, şimdi ne olacak? Ah, şeker kasası tabii ya. Öğretmenin el koyduğu tüm şekerlemeleri sakladığı yer. Güzel şekerlere el koymuştu, hatırlıyorum. Hayır. Kasayı açabilirsem hepsini geri alabilirim. Pekala. Ocean's Eleven'daki gibi olmalı. Tamam, şimdi de kasanın kapağını açayım. Tüh ya, şifreleri bilmiyorum. Oysa filmlerde ne kolay görünüyor. Yok artık. Şifre altında yazılıymış. Şey, yani hesabı yapabilirsem tabii. Of, niye matematikte bu kadar kötüyüm? Sanırım bunu parmak hesabıyla yapamam. Bir dakika, ne aptalım. Telefonum yanımda ya. Ama şarj etmeyi unutmuşum, of. Kate, sen ne yapıyorsun orada? Ay, seni öğretmen sandım. Gel de yardım et. Oo, şeker kasası, anladım. Çok kolay. Pekala, bak şimdi. Önce şu denklemi kopyalayayım. Şuraya bir çizgi çekiyorum ve artı altı yazıyorum. Aynısını burada da yapıyorum. Şimdi bu tarafı çözüyorum. Sonra da diğerini. iki yüz kırk eder. Yuvarlak sayıları toplamak çok daha kolay. Toplam sekiz yüz doksan. Şimdi geri dönelim ve altı ile ikiyi toplayalım. Şimdi de sekiz yüz doksandan sekizi çıkaracağız. sekiz yüz seksen iki çıkıyor. Bu da işlemin sonucu zaten. İşte kasanın şifresi bu. Müthiş, matematikte harikasın. Şimdi şekerlemelerimizi geri alma zamanı. İşe yaradı. İçi çikolata ve şeker dolu. Ne oluyor orada? Ah, olamaz, geri döndü. Ah, e, çok acıkmıştık da. Ne gündü ama. Ah, burası oturmak için çok güzel duruyor. Vay, cidden güzelmiş. Doğayla iç içe olmaya bayılıyorum. Ya minicik sincapçık. Selam ufaklık. Ah, senin resmini yapabilirim. Kıpırdama.
Ah amanın, ucuz atlattık. Pardon, hemen geliyorum. Banka yaslayabilirim belki. Ha, dur biraz. Yok, olmuyor işte. Rahat edemiyorum. Neden bu kadar zor ki? Ah, çok sinir bozucu. Ah. Hmm, pizza da çok lezzetmiş. Ha? Ne bakıyorsun? Selam, kutuyu alabilir miyim? Parasını veririm. Aa, tabii. Ama pizzaya dokunma. Harika. Pizza paramız da çıktı. Şanslı günümdeyim. Tam bana lazım olan şeydi. Şununla kapağı açık tutalım. Sonra da kağıdı üstüne koyalım. Şövalye gibi oldu. Artık resmini yapabilirim. Ya. Aa, pizza yiyen kızın resmini yapayım. Çok güzel duruyor. Ama portre işi de çok zor. Pizza gerçekten mükemmel ya. Hey, harika bir modeldin. Ne dedin sen? Beni mi çiziyorsun? Bence ucundan bakabilirim. Sessiz sakin dururum. Ay yok artık, inanamıyorum. Şaheser olmuş, vay. Ah, aklım çıktı. Seni çizdim. Umarım beğenirsin. Bayıldım. Satın alabilir miyim? E tabii ki. Teşekkürler. Gerçek bir sanatçısın. Aa, çok naziksin.
İşe koyulma vakti. Ne? Bu çok acayip. Onda da tek boynuzlu atlı çanta var.
Bakalım hangimiz daha iyiymişiz.
Ve işte böyle. Bende bütün bir boya paleti var. Eminim şimdi beni çok kıskanmıştır.
Benim farlarım da en az onlar kadar iyi. Ne zaman istersem göz makyajımı da tazeleyebiliyorum.
Bende Wolverine pençesi mum boyalar da var ama. Bu mu iyiymiş? Yeni rujuma bak. O kadar yeter mi yani sence? Bende tüp boyalar var. Of! Ona tahammül edemiyorum. Ve tabii fırçalarda.
Hmm, hiç de havalı değil çünkü bende de bu var.
İşte böyle tam takım makyaj fırçaları. Öf, iyi fırçalarıyla kazandı sanırım. Bir saniye, daha işim bitmedi. Çünkü şu anda aklıma dahice bir fikir geldi. Bir yaprak keçe alıyorum, bir de cetvel ve tebeşire ihtiyacım var. Birer santimlik çizgiler çiziyorum. Yanına bir sıra daha yapıyorum ve öbür tarafa da iki sıra daha. Oralara kesikler atıyorum. Artık kalem ve fırçalarım için hazır. Onları açtığım kesiklerden geçiriyorum. Şimdi bunu rulo yapabilirim. Pekala, rulo olunca üzerine biraz sıcak silikon sürüyorum. Şimdi de elastik bir banta sahip bu küçük fiyongu tutturuyorum. Ve işte bitti. Mükemmel oldu. <laughs> Belki şuna bir bakmak istersin.
Nasıl yani? Bu ne cüret?
Hmm, ne oluyor bakayım orada? Ah, bir yarışmaymış. Kazananı açıklama zamanı. İşte. Aman tanrım, evet. Hep istediğim şey buydu. Buna inanamıyorum.
Pekala, şimdi bunu nasıl çözüldüğünü göstereyim. Ama bu çok sıkıcı. Ah, şunu bir yazayım da sınavda çıkar mı kar?
Beni izliyor musunuz? Ha, tamam. Şimdi sıradaki adıma geçelim.
Ah, bu çok fazla ama. Ah, niye işleri bu kadar zorlaştırıyor? Cidden mi? Yok artık.
Kate, bu kadar komik olan ne?
Bunu yapmanın çok daha kolay bir yolu var. Bakın size bu hileyi göstereceğim. Yüzde seksen diyor. O zaman sekizi alıyoruz. doksanın yüzde seksenini dediğine göre dokuzla çarpıyoruz. yetmiş iki çıkıyor. Sonuçta o zaten.
Şaka mı? Bu kadar kolay mı yani? Vay canına. Bu çok daha kolaymış.
Bütün bu notları çiziyorum. Ve Kate'in gösterdiği şekilde yazıyorum. Ah, çok rahatladım. Ah, çok ferahlatıcıydı. Peki, ölçümlerimi alalım bakalım. Selam Jennifer. Hmm, çok acıktım. Televizyon açsam olur mu?
Ne yapıyorsun? Diyette olduğumu biliyorsun.
Hmm, çok güzel kokuyor. Dur, uzaklaş ya. Peki. Aa, şuna bak. Bu ne koca ayıcıkmış. Hmm, bir fikrim var. Ayıda bir kesik açalım. Sonra atıştırmalıkları dolduralım. Bu sayede gizli kalabilirler. Jennifer da hiç beni görmez. Sonra hepsini yiyebilirim. Şekerleri yok ettiğin için teşekkürler. Ah, tabii ki hiç sorun değil. Mindy, bu ses de ne? Neler oluyor? Sadece ayıcığa sarılıyorum ya. Ah, çok tatlıymış. Oh, ucuz atlattık. Ah. Hmm.
Pekala, bütün telefonlarımı aldım. Bir dakika. Hayır hayır, herkesin telefonlarını topluyor. Beni bunlarla hayatta içeri sokmaz. Tamam, bunları saklayacağım. Ceplerime ve her yere. Pekala, bu iyi. Sanırım bunları gizlice içeri sokmaya hazırım. Ah, bir dakika. Bir tanesini teslim edeyim de benden şüphelenmesin. Buyurun öğretmenim, işte telefonum bana lazım değil. Ah, tamam, içeri girebildim. Hiçbir şeyden şüphelenmedi.
Pekala çocuklar, bugün sınav günü.
Süreniz kısıtlı, o yüzden işe koyulsanız iyi olur.
Pekala, ilk telefonumu çıkarayım. Aa, şarj etmeyi unutmuşum ya. Şapkamdakine bakayım. Bu beni kurtaracak. Ay.
Ha, o ses de neydi? Aa, sanırım bir şey değildi.
Uh, ucuz atlattım. Pekala, şimdi o fark etmeden telefonumu almalıyım. Yo, ekran o düşme yüzünden paramparça olmuş. Peki başka bir telefon alayım. İşte kapşonumdaki. Nihayet şimdi sınavın içinden geçme zamanı.
Ne oluyor orada? Onun kesin saklamaya çalıştığı bir telefonu var. Ona bir ders vermeliyim. Ha? Işıklara ne oldu? Aa, hey, psst. Ekranın ışığı parlıyor.
Yok artık, şaka mı bu?
Evet, telefonun var. Kendini çok kurnaz sanıyorsun. Pekala, şimdi sanırım tüm telefonlarını topladım. O kadar telefonu saklayabileceğine inanamıyorum.
Olamaz. Şimdi ne yapacağım?
Bir dakika. Onda ne var öyle? Çok kıskandım. Hey, çok etkilendim. Bundan mı? Çok kolaydı. Sadece yapışkan bant kullandım.
Bant mı? Sen bir dahisin. Yo, ders bitti bile. Evet arkadaşlar, dikkat dikkat. Bugün sınav alıyoruz.
Konuşmak ve kopya çekmek yok, izliyorum. Başlayabilirsiniz. Ah, güzel geçecek. Kalemimi çıkarayım. Aa, olamaz. Kalemliğim açılmıyor. Hadi ama açıl. Aa, bu hiç iyi olmadı. Jennifer yardım eder mi ki? Şşt. Ne? Fazla kalemim var mı? Lütfen. Hayır, kullanıyorum. Ay peki. Mindy? Ne dedim ben? Pardon hocam. Ne yapacağım ben? Gençtim, hayallerim vardı. Sonra koca bir F aldım ve şu halime bak. Ah, para harcamaktan yoruldum yine. Ah, şu fakire bak. Biraz yardım eder misin lütfen? Peki. Hmm, bakalım. Ah, umarım işe yarar. Çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti. Çok iyi birisiniz. Ah, hayır, buna izin veremem. Ne olursa olsun F almayacağım. Bir dakika. Şu ateşi kullanabilirim. Ateşi masaya koyalım. Tutkal tabancamızı çıkaralım. Ateşin içini tutkalla dolduralım. Simli olandan kullanacağım çünkü tatlı duruyor. Şu kısmı dolduralım. Kurumasını bekleyelim. Ateşin ucunu fermuarımıza geçirelim. Evet, açıldı. Ah, çok rahatladım.
Sessizce gideyim, parmak uçlarımda. Huh, etrafımda kimse var mı? Ah, yok gibi. Oh, Eva ne kadar güzel ve tatlı. Şunu kaldırayım çünkü şimdi cesaretimi toplamalıyım. Ona getirdiğim keke bayılacak. Amanın, işte geliyor. Hemen orada. Ha, buradan gideyim. Şu köşeye saklansam iyi olacak. Tamam, dolabının oraya geldi. Telefonuna bakıyor. Hayır, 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 bu olmaz. Bu Jack. Selam Eva. Bunları sana aldım. Bana mı? Aa, çok leziz görünüyorlar. Şu çileği deneyeyim. Çok lezzetli, bir tane ister misin? Hayır, bu haksızlık. Beni nasıl yendi? Pekala, işte bana bir fırsat. Bence bu lalelere bayılacak. Selam Eva. Ha, o da ne? Aa, selam. Bir şey mi lazımdı? Aa, şey ya, pardon, boş ver. <laughs> Aa, peki. Hmm, bu güller ne güzel kokuyor. Eva'ya üzerine yazı yazacak bir şey lazım. İşte bana bir fırsat. İşte Eva, benim defterimi alabilirsin. Hadi benimkini al. Mor rengi sevdiğini biliyorum. Of, kesin yine Jack'inkini seçecek. Bak, hem de üç tane var. Aa, senin defterinde eğlenceli bir şey var. Ne? Hadi ama. Bir avuç pul, boncuk ve eğlenceli süs aldım. Bulabildiğim her renkten aldım. Sonra bu cips kutusunun kapağını çıkardım. Kenarına sıcak silikonla bir hat çektim. Sonra defterin üzerine bastırdım. İşte böyle. Bitti. Eğlenceli, ışıltılı bir defter. Bunu senin yaptığına inanamıyorum. Sana bu laleleri de getirdim. Ay, zil çaldı. Aa, silgiyi bulmalıyım. Ah, olamaz, yakalandım. Aa, bir şey yokmuş gibi davranayım. Aa, dur bakalım Madison. Madem tahtaya bir şeyler çizmeyi seviyorsun, şu denklemi de çözüver. Ah, emin, emin değilim aslında. Psst, Kate, yardım et. Bana sorma, ben de bilmiyorum. Ah, gerçekten mi kızlar? Gelin size göstereyim. Parmaklarınızı kullanın. Yani çizdiğiniz parmakları. Her parmağa şu sayıları yazıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi yedi nerede? Tam burada. sekiz de bu parmak. Şimdi bunların altındaki sayıları da boyuyoruz. Toplam beş parmağımız oldu. Şimdi beşi yukarı yazıyoruz. Peki ya kalan parmaklar? Bu elde üç, diğerinde de iki tane var. Bunları çarpıyoruz ve altı çıkıyor. Ve işte cevap bu. Vay canına, parmaklarımızın bu kadar çok iş yapabileceğini bilmiyordum. Eh, biz de öğretmeniz sonuçta. Yerine oturabilirsin.
Tebeşirle bu kalbin içini dolduruyorum. Oo, acıktım. Yaşasın pizza. Pizza benim favorim. Bayılırım. Aa, pizza düşüp bütün tişörtüme bulaştı. Her yanım kirlendi.
E, niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Tişörtümü mahvettim. En sevdiğim tişörtü.
Aman tanrım, aman. Tamam tamam, üzülme. Pekala, yapabileceğim bir şey olmalı. Bir dakika. Tebeşir. Tabii ya, bunu kullanabilirim. Pekala, tebeşiri ve lekeli tişörtü aldım. Tebeşiri sos lekesinin üzerine sürüyorum. Tamam işte, hepsi kapandı. Şimdi çamaşır makinesine atıyorum. Tada! Bak, tişörtün temizlendi. Hazır mısın? Hadi bakalım.
Yaşasın! Teşekkürler baba.
Hey, dur hele. Bu şekilde pizza yemek yok artık. İşte tekrar dökersen bu tişörtü korur.
Hmm.
Bazen babam böyle günü kurtarır.
Of, bu sınav beni çok heyecanlandırıyor. Gerçekten mi? Bence kolay olacak. Ah, nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. Tamam, buraya bakmıyor. İşte bana bir fırsat. Hesap makinesi, <laughs> sen beni kurtaracaksın.
Hesap makinesi mi kullanıyor? Madison, seni görüyorum.
Aa, pardon, kaldırdım. Bunu nasıl çözeceğim ya? Belki şöyle yapsam. Aa, hayır, hiç doğru değil. Ah, Kate ne yapıyor acaba? Yok artık, bitirmiş bile. Kağıttakiler de ne? Karalama mı? Kate, o kelebekler ne öyle? İşte sana göstereyim. Bunlar kesirler. Şimdi iki tarafı da çaprazlama yuvarlak içine alıyorum ve bunu bir kelebeğe dönüştürüyorum. Sonra köşeleri çarpıyorum. Çıkanı da antenlere yazıyorum. İki köşede de yapmayı unutma. Sırada alt kısmı çarpmak var ve antenlerdeki sayıları birbirinden çıkarmak. Ve üstteki sayın alttaki de zaten vardı. İşte bu kadar. Vay canına, hem yararlı hem güzel. Bitti. Hadi kağıtlarımızı teslim edelim. Of, hiçbirini doğru yapamıyorum. Bu çok zor. Peki bir de şöyle deneyeyim. Hayır hayır, bu da işe yaramaz. Of, bu hayatımın en kötü günü. Pekala, sakin ol ve tekrar hesapla.
Yok, hayır, faydası yok. Ümitsiz vakayım. <laughs> Ne? Amma kağıt ziyan ediyor.
O sınavını nasıl bu kadar iyi yapıyor? Belki de ondan yardım istemeliyim.
Ben mi? Sana yardım etmek mi? <laughs> Tam bir eziksin.
Of, hayatta olmaz. Bana kesin kötü davranır. O çok popüler biri. Burası da ısındı mı ne? Çok sıcak gelmeye başladı.
Ha? Hey, ne var?
Şey, yok bir şey. Yok artık. Neredeyse bütün testi yapmış, bitirmiş. Yeter artık, ondan yardım isteyeceğim.
Yardım mı? Aa, tabii, seve seve. Bak sana bir matematik numarası göstereyim. Sonraki sayıların çevresine bir çerçeve çiz ve onları çarp. Sonra aynısını baştaki sayılara da yap ve sonucu yaz. Şimdi bu iki sayıyı da toplayıp ortaya yazacağız. Bak işte cevap bu. Al bakalım.
Aa, çok teşekkürler. Çok nazik ve bilgilisin. Nihayet sınavı bitirebilirim. Matematik testlerine bayılırım. Aa, bu da tabii ki çok kolay olacak. Hesaplamayı yapayım. Çalışmanı göstermekten bir zarar gelmez. Ve ilk soru tamam. Ee, nasıl bitirmiş o? Hesaplama da yapmamış. Aa, bunu nasıl yaptı? Öğretmenim, öğretmenim.
Ah, ne var Madison?
Ah, Kate, bitirdin mi?
Gerçekten mi? <laughs> Çok çabuk oldu, aferin.
Buraya gel de cevaplarına bakalım. Tabii geliyorum.
Şimdi bir bakalım hele. Hepsini doğru cevaplamışsın. Bir A artı aldın.
Of, bu beni deli ediyor. Kesin bir şekilde kopya çekti.
Madison, böyle yapmasana. Dur sana göstereyim. Peki ama sadece öğrenmeyi sevdiğim için. Pekala, sayıyı al ve iki ile çarp. Her rakamı çarpmayı unutma. altı bin iki yüz kırk dört çıktı. Şimdi bir ondalığı virgülle ayırıyoruz. İşte cevabımız. Vay canına, bu çok etkileyici. Bilgini paylaştığın için teşekkür ederim.
Evet, kompozisyon yazmaya bayılıyorum. Çok güzel. İddialı gerekçeler ortaya atmak hoşuma gidiyor. Vay canına, hemencecik ne çok yazdı. Tuhaf. İyi bağlantılar kurmak da önemli tabii. Öf, bu törpü körelmiş. Başka bir tane gerekli. Yok, büyük yeşil olan lazım sanırım. Oo, bu fikrimi de yazmayı unutmayayım.
Evet, pekala. Şimdi sıra mükemmel bir bitişte. Aa, olamaz. Kurşun kalemimin ucu bitti. Olamaz. Bu olmadan kompozisyonu nasıl tamamlarım? Hey, bana ödünç verebileceğin bir kurşun kalemin var mı?
Ha, kusura bakma, sadece bu var.
Aslında işime yarayabilir. Versene. Evet, işe yarıyor. Törpüledikçe kalem de açılıyor. Güzel, kompozisyonumu bitirene kadar bu yeter bana.
Hey, acaba benim için de bir kompozisyon yazabilir misin?
E tabii, sana borcum var sonuçta.
Evet, telefonuma döneyim. Matematik tüyolarından birini kullanır mıydın? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için one two three Go School YouTube kanalına abone olmayı unutma.